Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Tonguç LGS 1. dönem konularından son tekrar setini tanıtacağım. Setini şöyle bir seti var arkadaşlar. Şöyle bir kapağı var. Hemen açalım. İçinde 4 kitabı var arkadaşlar. 6 dersten oluşuyor. Şöyle matematiği var arkadaşlar. İçini açtığımızda böyle birinci dönem konularından böyle yanında sınav modeli ve çözümleri falan veriliyor arkadaşlar. Sonra yanında da son taktikler ve sınav soruları veriliyor. Böyle gidiyor. Sonra arkadaşlar Türkçe var. Türkçe'de de aynı. Şöyle göstereyim. Bu da birinci dönem konularından. Fen bilimleri var. Şöyle yine onun gibi, onlar gibi. Son olarak da İnkılap Din İngilizce'den 10'da 10 diye var. Bunda da ilk dönem konularından oluşuyor. Böyle sınav soruları falan. 4 tane kitaptan oluşuyor. Şöyle 4 tane kitaptan oluşuyor. Ve şöyle bir setle geliyor arkadaşlar. 60 liradan 50 liraya düşmüş gördüğünüz. Şöyle göstereyim. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Başka kitapların tanıtımını istiyorsanız aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.